Şarkılar albümüyle bir kez daha sevenlerin karşısında ama tartışmalar hala bitmiyor. Ünlü sanatçının hayat arkadaşı Muhterem Nur'un çarpıcı iddialarına bu ekranlarda yer vermiştik. Şimdi de o iddiaların muhatabının söylediklerini ekrana getireceğiz. Müslüm Gürses'in hiçbir yerde yayınlanmayan klip görüntüleriyle birlikte. Show Haber magazin muhabiri, düzeltiyorum magazin şefi Ayhan Oral'ın özel haberi.
Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Milyonların sevdiği isim Müslüm Baba vefat etti ama hala adı dillerde.
Ömrüm hiç gibi geçti.
Müslüm Gürses'in ölümünün ardından vefa örneği sergilemek isteyenler ünlü sanatçının şarkılarını bir kez daha hafızalara kazımak için kolları sıvadı. Sıvadılar sıvamasına ama kafalarda birçok soru işareti uyandı.
Sen bende, ben ölürsem ölürsün, sen ölürsen ben zaten ölürüm. Sen bende, ben ölürsem ölürsün.
Gürses'in hayat arkadaşı Muhterem Nur'la albümü yapacak olan şirket arasında anlaşmazlık çıktı.
Bana göre şöyle, ölmüş insanın sırtından yani kefeninden e, istifade etmek için Müslüm'e yardım olarak oldu bu.
Baba Şarkılar albümündeki bilinmeyenleri aydınlatmak için Unkapanı Müzikçiler Çarşısı'ndayız. İşte Muhterem Nur konuştu, sıra plakçı Medeni Uçar'da.
Biz Muhterem Hanım'la noter huzurunda anlaşma yaptık ve ödemesini de noter huzurunda verdik. Yani böyle e, bu tarz açıklamalar yapması gerçekten bizi üzdü.
Dört tane şarkı Müslüm'ün okumuş olduğu eski şarkılar için e, anlaşma yaptık.
Sevgi çiçeğim, gönül bağım.
Öyle yer etmiştin kalp otağımda.
Muhterem Akbaş ve imzası okuduğuna dair de burayı okuyarak imzalamıştır. Müslüm abiyle yaptığımız anlaşma gereği yirmi bin T L idi. Sonra Muhterem Nur'a şuradan elli bin T L olarak burada yazdık. Burada da yine Muhterem Nur'un.
Herkes vefa borcu diye çıktı karşıma. Yani Müslüm'e vefa borcunu ödemiş oldu sanatçılar. Ama bunlardan hiç haberim yoktu. Vefa borcundan da haberim yoktu.
Plakçı Medeni Uçar, Gürses'in sevenleri adına olumlu bir iş yaptıklarını vurguluyor.
Gerçeğe dönüşen vaatler gibi.
Geliver yanıma, güldür yüzümü.
Müslüm Gürses zaten bestekar değil. Söz yazarı da değil. Ona mal olmuş, onun sesinden insanların sevdiği şarkılardan oluşacaktı. Böyle yola çıkmıştık ve gayet de güzel olmuştu. Beş şarkıyı yaptık.
Albümdeki sanatçılardan en ünlü olanı Ajda Pekkan'dı ama süperstar son anda şarkı okumaktan vazgeçti.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın? Beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün.
Ajda Pekkan şarkı okuyacağını söylemişti ama e, albümde göremedik.
Albümde Ajda Pekkan vardı. Yalnız Muhterem Nur'un işte bu takım açıklamalarından dolayı geri çekildi.
Ve işte Ajda Pekkan'ın albümde olmayan şarkısı.
Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın.